Evet arkadaşlar. Turistik bir yerdeyim. İstanbul'dayım. Ee, sağ olsun kardeşim su aldı. Pet şişeden su aldı. İçtim. Buraya yapan insanlara, emek harcayan insanlara teşekkür ediyorum. Şimdi yapacağım, bana düşen görev ne biliyor musunuz? Bu güzelliği gezdim, gördüm. Yapanlara teşekkür ettim. Suyumu içtim. Bu yapanlar benim için demişler ki buraya gelirse bir arkadaş su da içerse içtiği suyu da boşalan pet şişesini buraya çöpe atsın diye güzel de bir şey yapmışlar. Ve bunun içinde burada bir görevli var. Gelip bunlara naylon koyuyor ve onları alıyor. Şimdi benim bir insan olarak, bir İstanbullu olarak görevim bu hizmeti yapanlara bir saygım olacak. İki, hizmetliye, görevliye saygım olacak. Çünkü bayan veya erkek, şey pardon, bayan demeyeceğiz, bayan yasak. Kadın veya erkek buraya gelip temizliyor. Ona saygım olacak. Ülkeme saygım olacak. İnsanlığa saygım olacak. Ve ben bu pet şişemi, atık plastiğimi burada yazdığı gibi Galata Port'un bana öğrettiği gibi, zaten ben bunu biliyorum da Galata Port bana tekrardan öğretiyor. Onlara da bravo, güzel bir hizmet. Ben atığımı buraya attım. Bu hizmeti sağlayan Galata Port yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Bana bir kez daha insanlığın ne kadar güzel olduğunu öğrettiler. Teşekkür ederim.